Okey DNA, sana bir sorum var.
Evet, dinliyorum. The Game'le ilgili olabilir.
Bu hareketi yapan adam Triple H.
Evet.
Sence DNA WWE kariyerinde, daha doğrusu bir yönetmenken, CEO'ken, Creative Control'deyken bir tane bile star yaratabildi mi? Yeni bir star.
Hımm.
Sana sorum bu. Hatta 3 tane say demek istiyorum. Ya bu Triple H bu işi becerebiliyor mu şu an? Tamam, yeni, daha ikinci senesi falan filan da. Netflix falan da. Bu Triple H'in başarısı mı? Triple H bir star yaratabildi mi abi? Bana isim say.
Sıfırdan.
Sıfırdan.
Sıfırdan düşünmem gerekiyor. Gerçekten şu an gündemdeki isimlere bakınca hepsi Vince döneminden gelen isimler. Örneğin yani Roman Reigns'e baktığımızda en böyle sağlam karakter. Onu bile yani planlayan, şey yapan, işte bu kadar seni elinde tutacak diyen Vince.
Evet.
Triple H'in o tarz bir, yani Triple H döneminde olan bir olay Wyatt Family olabilir, Wyatt Sicks olabilir ama onlar da işte ne halde olduğunu görüyoruz yani.
Yani.
Onun dışında galiba yok, benim aklıma gelmedi şu an. Senin aklına geldi bilmiyorum ama düşünmem gerekiyor.
Bir tane bile gelmedi mi? Bir tane bile.
Gerçekten şu an ilk düşününce aklıma gelmedi.
Yani benim de gelmedi. İşte bu yüzden ben sormak istedim sana bu soruyu. Bunu nasıl yorumlarız? Videonun ilerleyen kısımlarında yorumlarız da. Twitter'da benim ilgimi çeken bir post gördüm bu konuda. Yani Triple H'e, özellikle Rock'a zaten son zamanlarda sövüyoruz Netflix bölümünden sonra. Mesela Nav diye birisi gelmiş böyle bir mantıkta bulunmuş. İşte Triple H ne yapıyor falan diye söylüyor. Hepsinin aslında burada potansiyeli var. Yapılabilir. Hani bir şeyler var burada. Ama şu an önümüzdeki tabloya baktığımızda bence çok da güzel gözükmüyor. Bu adam demiş ki işte WrestleMania'da CM Punk Rollins 3 olur. Randy Orton Cody Rhodes olur. John Cena Gunther olur. Roman Reigns The Rock olur. Yani ben Triple H'ten böyle bir performans bekler miyim bilmiyorum. Bu bayağı internette yaşayan bir adamın görüş açısı gibi geliyor bana. Bu noktada bakınca da bir, ikincisi de senin de söyleyemediğin gibi adam star yaratamamış. Triple H'e kötü bir booker diyebilir miyiz? Vince McMahon'den daha kötü diyebilir miyiz şu an?
Bunu demek için biraz beklememiz gerekir. Bir 10 yılda onu beklememiz gerekir diye düşünüyorum. Çünkü yani Triple H başa geleli ilk önce Vince'in tarzını değiştirdi. Bayağı her şeyi değiştirdi. Sonra işte tam geçen sene WrestleMania onun sınavıydı ve bunu geçti. Bence geçti. Güzel bir WrestleMania izletti bize. Sonra da WrestleMania'dan sonra da Netflix hazırlıkları başladı. Şimdi de bir sene onunla geçti. Hazırlıklarıyla uğraştık. Mesela çok hikaye izlemedik bu geçişte. Çünkü geçiş dönemi olduğunun farkındaydık. Şimdiden sonra işte bir şeyler izleyeceğiz. Şu an bir düzene oturdu. O yüzden zaman vermek gerekir. Ama işte geçen de konuştuğumuz kayfabe muhabbetleri ya da başka işte Star sıfırdan sıfırdan işte güreşçi yaratma muhabbetine gelirsek buralarda daha Triple H'i göremedik. Belki süreden göremedik. Belki gerçekten o kadar yetenekli değil. Bunu ilerleyen zamanda göreceğiz.
Uy. Peki bu ortamızdaki resim hakkında ne düşünüyorsun? Ben de bu arada birazdan düşünüyorum çünkü sana da zaman verdim. Yarattığı star var mı sorusuna geri geleceğim. Ama burada Raw açıldı, perde düştü ve Triple H var. Netflix'teki ilk show Triple H ortada.
Evet.
Bundan önceki videoyu seslendiren de Triple H. Buna ne diyorsun? Çünkü dedin ki zaman verelim ona. Okey. Yani o kadar iyi değil. Ben de katılıyorum. Zamanla daha iyi olur bu arada. Bu gerçekten doğal bir şeydir. Ama yani bunu Tony Khan bile yapmaz gibi geliyor bana. Yani tam şovun her şey senin imzan var ama abi bırak bir mesela Gunther olmalıydı. Bence burada Gunther olmalıydı. Raw'ın şampiyonu sonuçta. Cody olmalıydı. Şovu o açmalıydı. Çıkıp artistik taslamalıydı. Hepiniz hoş geldiniz Raw'a. Benim şovum. Çünkü bakın kemer bende. Ama gelmedi. Onun yerine kim geldi? Kel adam Triple H. Onun yerine kim? Basın toplantılarında sürekli konuşuyor, böyle egosunu sıvazlıyor sakalı gibi. Triple H.
Evet.
Yani böyle yaparsa işte star yaratmaya odaklanmak yerine sıkıntılı, bilmiyorum. Bana çok artistçe geliyor ya. Ben gıcık oldum. Sen aynısını diyebilir misin?
Ben aynısını diyemem. Şu şekilde diyemem. Şu kayfabe olayında mesela şundan bahsetmiştik. Abi güreşçi dışarıda neyse ringde de o olacak yeni düzende. Harbiden Triple H'de yani geçmiş olaylarını da biliyoruz Triple H'in. Hatta işte ben hayır Shawn Michaels'tan daha iyiyim diye Undertaker'la iki kere maç yaptı. <chuckles> Yani böyle bir insan.
<laughs>
Şimdi gerçekte de böyle bir insan olduğundan dolayı evet Netflix'te izliyorsunuz bunu çünkü ben yaptım falan filan tarzı bir şeyde yani karakterinde hala aslında Triple H. Triple H o bildiğimiz The Game hala işte o adam yani.
Hayda. Bu adam mı?
Kendisi otorite, evet. Yani hala o. Geçmişte işte Birçok kez gördük otoriteyi kullandığını, işte kendi haklarını, kendi böyle yetkisini kötü amaçlarla kullandığını. Şimdi de diyor ki hala yetki bende ama sizin iyiliğiniz için kullanıyorum şu anda. İşte büyüteceğiz, yapacağız. Burada kendini sahipleniyor yani. Bu başarıyı üstleniyor kesinlikle. Şovda kesinlikle Gunther olmalıydı. Şampiyonsuz bir şov izledik. Yani o bizim şampiyonumuz. Dünya Ağır Siklet şampiyonu kendisi. Ve şovda yoktu. O zaten saçmalık. Ama şovun açılışında ben Triple H'i görmekten memnun oldum açıkçası.
Ya bilmiyorum. WrestleMania'da orada burada her yerde çıkıyor. Ben biraz fazla abarttığını düşünüyorum yani. Royal Rumble'da falan da çıkar bak kesin. Netflix'teki ilk Rumble'a hoş geldiniz falan.
<chuckles> <unintelligible>
Abi bir süre sonra parodiye dönüyor. Ve Vince bence bir konuda çok da haksız değildi. O da interneti dinlememe konusunda. Yani hiç dinlemiyordu. O sıkıntı. Biraz dinlemesi daha iyi olurdu.
Evet.
Triple H'te de ben bunun tam tersini görüyorum. Fazla fazla dinliyor. Tamam hani iyi yerlere götüreceğiz diyorsun. Yani Triple H böyle yapacak diyorsun. Bu mantıkta baktığımda iyi yerlere nasıl gideriz? İzlenmeye değer bir şey sunar bize. Bunları da starlarla yapabilir abi. WWE brand'tir, onun üstünde bir şey yoktur kafasıyla gidiyorlar şu an ama bence gittikçe bak John Cena falan Randy Orton'a kalmadı.
Evet.
Gittikçe artık sıkıntıya düştü bu durum.
Evet.
Cody, Roman Reigns var hani yeni çıkan starlardan. Onları da Vince McMahon yaptı Roman Reigns'i. Cody Rhodes'u kendisi yarattı bence. Ama hani Triple H'in de geçen sene olan olaylarda parmak izi olduğu için hadi onu Triple H'e verelim. Ben bir tane veririm onu. Rhea Ripley'i verebilirim belki.
A, Rhea Ripley, evet.
O çok büyük bir ivme kazanabilir hala yani yükseldi de tam da o istediğim dominant saltanatı yapamadı. Şimdi kemeri aldı, belki yapabilir. Onun dışında kim var Triple H'in yarattığı? Yani gelen insanlar var. Bron Breakker mesela. O çok güzel işler yapacaktır.
Var.
Ama 2 sene içinde Cody ve Roman. Kimse de ne yükseldi ne alçaldı yani. Hadi Gunther diyelim. Gunther ama star oldu mu?
Yani olmaya çalışıyor. Aslında adamın şovda yer verseler adam olacak. <chuckles> Ama yani kendi starına aslında Gunther onun bir yani starı ama yok yani izin ver ya şovda gözükmüyor adam. O böyle bir şovda Raw'un yani Netflix'teki ilk şovda göstermezsen adamı tabii ki star olamaz. Yani gidiyorsun Undertaker'ı her zaman görmek isterim ama Undertaker'ın göstereceğin sürede bize Gunther'i göster.
Uy.
Gunther'i klipte gösterme. Gunther ringe gelsin. Buranın sahibi benim desin. Yani bunları görmemiz lazım. Bu her zaman korkutucudur. Güreşte eski karakterler daha hikayeli, daha böyle derin hissettiriyor ve Böyle daha fazla seni güreşe bağlıyor. Yeni çünkü o zamanların şeyi de etkili bunda. Kayfabe olayları da etkili. Daha böyle sıkı bir kayfabe var. Şimdiki dönemde starlara bağlamakta biraz daha zorluk yaşıyoruz. Bu açıkça net yani. Ama gerektiğinde yaratabiliyor. En son böyle harbi sağlam bir benim söyleyeceğim star Roman Reigns'tir. Son 2020'den itibaren yaratılan bir star ve yani asıl hali. Ve şu anda da bizi bayağı götürüyor. O yüzden böyle starların daha fazla olması lazım ki bu geçiş döneminde. Çünkü gerçekten hepsi, yani John Cena'nın başladık mesela emekli turuna. Randy Orton'un kim bilir ne kadar benzini kaldı. Sheamus'un ne kadar kaldı. Yani bu eski güreşçileri teker teker kaybediyoruz. Yani ringden kaybediyoruz. Daha uzun ömürler versin.
<chuckles>
Ama yani yeni karakterlere geçişte Triple H'in biraz daha bu yeni starları bence beslemesi lazım diye düşünüyorum. Kendisi mesela eski güreşçilere çok böyle şey vermez genelde. Nasıl diyeyim? Push vermez yani öne çıkarmaz fazla.
Aynen.
Tercihleri eski güreşçilerden yana olmuyor.
Hı.
Genelde bunu görüyoruz. Ama bazı isimler gelince onlar da bir şey yapamıyor. Mesela The Rock gelince ne diyeceksin? Undertaker gelince yani ne diyeceksin? Bunlara tabii ki şey yapmıyor ama bilemiyorum. Gunther ve mesela Randy Orton maçı Gunther'in pes ettirerek aldığı bir maç. Gerektiğinde eski isimleri, efsaneleri de harcayabiliyor yeni starlar için. Okey. Ama işte bunu daha fazla görmeliyiz. Yani bir geçiş dönemindeysek eğer ki Netflix'te geçiş dönemi sayabiliriz. Biraz daha çalışması lazım.
Katılıyorum. Yani son bu egoistliğiyle bitirmek istiyorum. WWE'de her bir şey olduğunda bu fotoğrafı çekiyor mesela.
Evet. <chuckles> NXT'den kalma bir şey bu. Önceden de böyle ta NXT şampiyonluğunda falan böyle yapardı.
Ama işte kanka kendini taşıma şekli olması lazım. NXT'de bence bu gidiyordu. Çünkü ufak böyle oluşum alttan savaşıyor falan diyorduk. WWE'nin altyapısı diyorduk. Artık büyük başlı olması lazım. Bilmiyorum. İlginç. Ben de bu fotoğrafları seviyorum aslında yani.
Sen aslında Triple H'i Vince kadar böyle hani şey görmek istiyorsun. Nasıl diyeyim? Ağır görmek istiyorsun. Yani biz Vince'i her zaman görmüyorduk. Büyük, gerçekten büyük bir olay olduğunda ya da bir hikayenin içindeyken görüyorduk. Onun dışında yani güreşçiler Vince'in kapısına tıklamaya, hatta işte podcastlerde falan bahsediyorlar. Vince'den mesaj mı geldi? Ne oluyor falan filan böyle bir yani şey adamdı yani öyle denk gelemezsin hiçbir yerde, öyle o tarz bir şey değil.
<chuckles>
Ama Triple H daha güreşçilerle iç içe görüyoruz. Bu patron şeyini biraz daha farklı yere çekiyor. Ama ben güreşçi olsam Triple H gibi bir patron isterdim. Bunu da söylemem gerekir.
Hayda, hemen yol yapıyor ya.
<chuckles> Çünkü
Ben de bu arada Triple H'i çok seviyorum. Bunlar hep şey yani.
<chuckles>
Beyin fırtınası bunlar hep.
Yani Triple H bence çok iyi falan diyor. <chuckles> Yani çünkü güreşçilerle yakın. Ne hissettiklerini, şey yaptıklarını biliyor. Vince tamam o zaman şurada ağlayabilirsin falan diyordu. <chuckles> O yüzden Triple H'in bu tarz bir patron olması bence güreşçiler açısından güzel.